Tek başınıza olduğunuz halde kalabalıklar içinde olmaktan bile daha yalnız hissettiğiniz bir ilişki içinde oldunuz mu hiç? Dışarıdan bakıldığında yan yana yürüyen iki insan gibi görünebilirsiniz belki. Ama içeride duygusal olarak kilometrelerce uzaktasınızdır birbirinizden. Derin bir bağ kurmak için her şeyi denersiniz. Fakat karşı tarafın duvarlarını aşamazsınız. İşte bu duygu hayatımız boyunca belki de en çok korktuğumuz yalnızlık türüdür. Araştırmalar gösteriyor ki uzun süreli ilişkiler yaşayan insanların dörtte biri, yanlarında biri olmasına rağmen kendilerini derinden yalnız hissediyor. Çünkü yalnızlık fiziksel olarak yalnız olmaktan değil, duygusal olarak anlaşılmamaktan, görülmemekten ve değerli hissetmemekten kaynaklanır. Fakat neden yine de yalnız kalmaktan korkarız? Neden bizi tüketen, yıpratan, bizi biz olmaktan çıkaran ilişkilerin içine sıkışıp kalmayı, yalnız olmaya tercih ederiz? Bu soruların cevabı aslında içinde yaşadığımız toplumun bizi şartlandırdığı kalıplarda gizlidir. Çocukluktan itibaren bize yalnız olmanın kötü olduğu, mutlu bir hayat için bir ilişkiye ihtiyaç duyduğumuz öğretilir. Romantik filmler, kitaplar ve sosyal medya sürekli olarak ilişki içinde olmanın tamamlanmak anlamına geldiğini söyler. Oysa gerçek şu ki, yanlış bir ilişkide olmak, yalnız kalmaktan çok daha derin bir yalnızlık yaratır. Partneriniz tarafından görülmediğinizi, duyulmadığınızı ve anlaşılmadığınızı hissettiğiniz her an öz saygınızdan ve özgüveninizden bir parça daha kopar gider. Başkalarının beklentilerini karşılamak adına kendi ihtiyaçlarınızdan ve değerlerinizden uzaklaşmaya başlarsınız. Kendinizi tanıyamaz hale gelirsiniz ve hayatınızın direksiyonunu başkasının ellerine bırakırsınız. Belki de şimdi kendimize sormamız gereken soru şudur. Ya yalnızlık korkulacak bir şey değil de aslında özgürlüğe açılan bir kapıysa? Nietzsche'nin dediği gibi, yalnızlıkta kişi kendini yer belki ama kalabalıkta birçok kişi tarafından tüketilir. Yani yalnızlık eğer doğru kullanılırsa kendinizi keşfetme, özünüzle buluşma ve hayatınızı yeniden inşa etme fırsatıdır. Yalnız kaldığınızda ilk başta sessizlik rahatsız edici olabilir. Çünkü çoğumuz kendimizle baş başa kalmaya alışkın değiliz. Fakat bu sessizlikte kendi iç sesinizi duymaya başlarsınız. Gerçekten ne istiyorum? Neye değer veriyorum? Benim için önemli olan ne? Gibi hayati soruları kendinize sormaya cesaret edebilirsiniz. Bu sorulara verdiğiniz cevaplar sizi daha derin bir anlayışa ve öz keşfe götürür. Unutmayın, tarih boyunca en büyük düşünürler, sanatçılar ve liderler yalnızlıklarını bir güç kaynağı olarak kullandılar. Frida Kahlo'nun dediği gibi, kendi portrelerimi yapıyorum çünkü çoğu zaman yalnızım ve kendimi en iyi ben tanıyorum.
Bu yalnızlık onun en güçlü eserlerini yaratmasını sağladı. Yalnızlık size zamanınızın, paranızın ve enerjinizin tamamen size ait olduğu eşsiz bir özgürlük alanı sunar. Kariyerinizle ilgili büyük kararlar alırken kimseye hesap vermek zorunda kalmazsınız. Seyahat planlarınızı, yaşam biçiminizi tamamen kendi zevklerinize göre şekillendirebilirsiniz. Finansal bağımsızlık, duygusal bağımsızlık ve kişisel gelişim gibi paha biçilemez hazinelere sahip olursunuz. Yalnız kalmak, sadece kendinizle bir ilişki kurmanın, kendi öz değerinizle barışmanın ve hayatınızı kendi koşullarınıza göre yaşamanın anahtarıdır. Bu özgürlük alanı size hayatta gerçek anlamda neyin önemli olduğunu gösterir ve başkalarının beklentilerinin ötesinde kendinize ait bir hayat kurmanızı sağlar. Ancak tüm bunları yaşayabilmek için öncelikle yalnızlıktan korkmayı bırakmamız gerekir. Çünkü yalnızlık, zayıflık ya da başarısızlık değildir. Yalnızlık, kendini keşfetmenin, büyümenin ve güçlenmenin yoludur. Sessizliğin içinde oturmayı öğrendiğinizde hayatın gerçek güzelliğini ve derinliğini keşfedersiniz. Bundan sonraki hayatınızda ilişkileri yalnızlıktan korktuğunuz için değil, gerçekten değer kattıkları için seçersiniz. Hayatınıza giren insanları çaresizlikten değil, öz sevgiden seçersiniz. İşte o zaman yalnızlık sizi özgürlüğe, mutluluğa ve hayatınızı dolu dolu yaşamaya götüren bir köprü haline gelir. Şimdi kendinize şu soruyu sorun. Yalnızlığı mı tercih edeceğim, yoksa beni tüketen, beni olduğumdan uzaklaştıran ilişkilerde sıkışıp kalmayı mı? Cevap bellidir. Unutmayın, yalnızlık bir son değil, kendinizi bulmak için muhteşem bir başlangıçtır. Artık seçim sizin. Hayatınızı nasıl yaşamak istediğinizi siz belirleyin ve yalnızlığın eşsiz gücünü keşfetmeye cesaret edin.